Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Evet, çok müjdeli, çok kazançlı hasılatın bire yüz, üç yüz, bin hatta otuz bine kadar yükseldiği o mübarek günler, o mübarek geceler gelmek üzere. İnşallah önümüzdeki günlerde Leyle-i Regaib'le, Regaib Kandili'yle üç aylar başlıyor. Ahiret pazarı olan o muhteşem aylarda Cenab-ı Hak kullarını affetmek için bahaneler arıyor. Kullarını cennete koymak için adeta bire on, yüz, bin bereketlendirdikçe bereketlendiriyor, artırdıkça artırıyor. Şimdi önümüzde Leyle-i Regaib var. Leyle-i Regaib'le beraber başlayan, Regaib Kandili ile beraber başlayan üç aylar var ki, üç aylar adeta ahiret için kurulmuş bir pazar, bir meşher. Şimdi bir tüccar pazarı bekler. O gün için adeta aylar öncesinden hazırlık yapar. Günler öncesinden hasretle o günü bekler ve o gün hiçbir şeyle meşgul olmaz. Bütün himmetini o gün pazara sarf eder. Çünkü pazarı geçirdikten sonra artık elleri boş. Pazarı geçirdikten sonra artık fırsat gitmiş. Pazarı geçirdikten sonra artık bir faydası, bir çaresi kalmamıştır. Aynı onun gibi uhrevi bir pazarmış bu üç aylar. Yani Cenab-ı Hak adeta bizim için bir pazar açmış. Hem de çok karlı. Bire on, yüz, bin, yedi bin, hatta hatta bire yetmiş bin, bire otuz bin hasenatın, sevapların yazıldığı o muhteşem aylarda Cenab-ı Hak bizi adeta geçmişi telafi etmek için, geçmişteki açığı kapatmak için ve inşallah geleceği de aydınlatmak, nurlandırmak için bizi huzuruna çağırıyor, bizi gayrete çağırıyor, bizi çalışmaya davet ediyor. Ecdadımız üç aylar geldiği zaman yastığı, yorganı toplar, rafa kaldırır, yüklüklere kaldırırlarmış ki bu üç aylarda adeta ahiret pazarına giriyoruz. Şimdi uykuyla, boş şeylerle geçirecek vaktimiz yok. Bu kıymetdar günler, bu kıymetdar aylar boş şeylerle geçirilmez diye adeta o günlere hazırlıklar yaparmış. Şimdi malum önümüzde üç aylar var, mübarek geceler var. Şimdi şeytan adeta bu günlerin feyzinden, bu günlerin bereketinden bizi mahrum bırakmak için şimdiden planlar yapıyor. Biz de bir plan yapıp, bir program yapıp önümüzdeki bu kıymetdar günlerden en fazla nasıl istifade ederim?
Nasıl hasılatı kaldırırım? Nasıl geçmiş açıkları kapatırım? Geçmiş günahlarımı nasıl affettiririm? Şimdiden oturup bunun planını, programını yapmamız lazım. Çünkü plan ve program bir niyettir. Ya Rabbi ben bu yoldayım. Senin şu mübarek günlerini, gecelerini fırsatı ganimet bildim. Sana geldim. Sen beni muvaffak eyle. Şu mübarek gecelerde, şu mübarek aylarda sana hakkıyla kulluk yapabilmeyi bana nasip et diye gelip onun kapısını çalmanın adıymış üç aylara hazırlık yapmak. Şimdiden onun heyecanıyla. Çünkü bakın leyle-i regaib, regaib rağbet etmekten geliyor. Rağbet etmek, ehemmiyet vermek. Şimdi düşünün mesela bizim saygı duyduğumuz, ehemmiyet verdiğimiz bir bayram var. Birisi hiç o güne ehemmiyet vermese, elini kolunu sallayarak gitse, değil mi? Veya o bayrağımızı asmasa veya o güne bayram olarak bakmasa rahatsız oluyoruz, değil mi? Niye? Çünkü bizim rağbet ettiğimiz bir şeye ehemmiyet vermiyor, kıymet vermiyor. Dolayısıyla bizim rağbet ettiğimiz bir şeye ehemmiyet, kıymet vermeyen adeta bizim kutsalımıza, bizim ehemmiyet verdiğimiz şeye, değil mi, ne yaptı? Ehemmiyetsiz, kıymetsiz bir şey olarak baktı. Belki de ayak altına aldı. Şimdi düşünün, bu geceye Cenab-ı Hak rağbet etmiş, ehemmiyet vermiş. Allah katında bu gece kıymetli. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın ehemmiyet verdiği, rağbet ettiği, kıymet verdiği bir geceyi sıradan bir gece gibi geçirmek, herhangi bir gün gibi, herhangi bir gece gibi hiç ehemmiyet vermemek, yani haşa Allah'ın gündeminde çok kıymetdar olan o gece benim gündemimde kıymetsiz ve ehemmiyetsiz, dönüp bakmam bile sıradan bir gece gibi yaşarım diye haşa Allah'a karşı büyük bir hadsizlik ve büyük bir rahmetten mahrumiyetin adıdır. O yüzden çok önemli. Bu geceye madem Allah itibar etmiş, neden itibar etmiş? Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı adeta alemi şehadeti teşrif ettiği, alemi şehadete adım attığı, anne karnında ilk defa alemi şehadete ayak bastığı geceymiş Regaib Kandili. Allah Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın alemi şehadete adım attığı o geceye rağbet etmiş, ehemmiyet vermiş, o geceyi adeta affına, merhametine vesile etmiş. O gecenin hürmetine kullarını bağışlayacak. Hani padişah tahta oturduğu gün veya bazı özel günleri ne yapar? Bayram ilan eder. Sair vakitlerde adetlerinin çok çok daha üstünde, çok çok daha farklı, adeta bütün hazineleri sonuna kadar açar.
İnsanlara ikram eder, mahkumların kapılarını açar, mahkumları serbest bırakır. O gün sevincini insanlarla paylaşmak istediği gibi o güne ehemmiyet verdiğinden dolayı insanların da o güne itibar etmesini ister ya. Aynı onun gibi Cenab-ı Hak bu geceye ehemmiyet vermiş. Regaib gecesine Rabbimiz ehemmiyet vermiş. Kullarının da o geceye kıymet verip o gece Rablerinden affedilmeyi dilenmesini, o gece Rablerinden kulluklarının kabul edilmesini, o geceyi adeta bütün cehennemin kapıları sonuna kadar açılmış, cehennemliklerin azat edildiği bir gece, adeta rahmetin, rızkın sonuna kadar ikram edildiği bir gece ve bir de geçmişi telafi etmek ve geleceği de kazanmak için elimize geçmiş bir fırsat bilip, o fırsatı ganimet bilip yapıştığımız bir gece olarak görmek istiyor. Cenab-ı Hak bizim o geceye itibar etmemizi istiyor. Şimdi Regaib Kandili ile başlayan üç aylar hakkında çok güzel bir ifade var. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Recep-i Şerif, biliyorsunuz Recep-i Şerif'in ilk günü Regaib Kandili. Çok güzel bir ifade var. Diyor ki beş günden sonra çok mübarek ve çok sevaplı ibadet ayları olan şuhur-u selase üç aylar gelecekler. Her hasenenin sevabı başka vakitte on ise Recep-i Şerif'te yüzden geçer. Şaban-ı Muazzam'da üç yüzden ziyade ve Ramazan-ı Şerif'te bine çıkar ve Cuma gecelerinde binlere ve Leyle-i Kadir'de otuz bine çıkar. Bu pek çok uhrevi faydaları kazandıran ve ticareti uhreviyenin kutsi bir pazarı olan ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşheri olan ve üç ayda seksen sene bir ömrü ehli imana temin eden şuhuru selase. Üç aylar. Allah Allah. Üç ayda seksen sene ibadetle geçmiş bir ömrü ehli imana kazandıran bir üç ay. Hani böyle kaçırdığınız kuponlar vardır. İleride bir gün bir süper kupon gelir. Geçmiş bütün kuponları kurtardığı gibi elli kupon değerinde, otuz kupon değerinde, yüz kupon değerinde. İnanın geçmişte kaçırdığımız bütün fırsatları telafi etmek için Rabbimizin ikram ettiği bir üç ay geliyor. Ve bunun başında da Leyle-i Regaib. Yani üç aylara en kıymetli bir geceyle başlamak. Malum Cenab-ı Hak geçmiş ümmetlere uzun ömürler vermiş. Nuh Aleyhisselam'a dokuz yüz elli sene ömür, ümmetine de bir o kadar ömür vermiş. Onun gibi diğer peygamberler de çok uzun yaşamışlar. beş yüz yıl yaşayan, yedi yüz elli yıl yaşayan, bin yıl yaşayan, daha uzun yaşayan ümmetler var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti ise en az yaşayan ümmet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetinin bu kadar az yaşayacağını gördüğü zaman Cenab-ı Hak ona bu mübarek geceleri gösteriyor.
Ve bu mübarek geceler adeta geçmiş ümmetlerin ömürlerinden çok çok daha bereketli bir ömür senin ümmetine verildi diye bu manayı ihtar ediyor. Çünkü düşünün ya, her yıl ömründe üç ayları ihya eden bir insan seksen sene ibadetle geçmiş bir ömür ömrüne ilave etti. Öbür yılda ilave etti. on yılda sekiz yüz sene, otuz yılda değil mi iki bin dört yüz sene, ne kadar uzun bir hem de ibadetle geçmiş, kullukla geçmiş bir ömrü Cenab-ı Hak kullarına, özellikle Muhammed ümmetine aleyhissalatü vesselam ikram etmiş, ihsan etmiş. Yeter ki biz bu gecelere itibar edelim. Ne yapacağız öyleyse bu gecelerde? Bu gecelerde ve özellikle inanın biz ehli iman olarak Cenab-ı Hak'tan affımızı, kurtuluşumuzu istiyorsak ve gerçekten Allah'ı sevdiğimizi, Rabbimize itibar ettiğimizi, Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'a itibar ettiğimizi, onu sevdiğimizi iddia ediyorsak mutlaka, muhakkak üç aylar diğer aylardan farklı olacak. Mutlaka hayatımızda üç ayların seyri mutlaka ve muhakkak değişmesi lazım. Yoksa haşa onların itibar ettiği, onların bizi affetmek için ilan ettiği o mübarek gecelere itibar etmeyip sanki haşa ya Rabbi benim ihtiyacım yok, affedilmeye de ihtiyacım yok, sevaba da ihtiyacım yok, seksen sene manevi ibadete de ihtiyacım yok gibi o günlere itibar etmemek tavrı Allah muhafaza bize ebediyen kaybettirir. O yüzden üç aylar bizim hayatımızda mutlaka farklı olması lazım. Mesela üç ayların girişinde oturup günlük şu kadar Kur'an okuyacağım, şu kadar istiğfar edeceğim, şu kadar Kur'an hakikatlarından okuyacağım diye üç aylık bir program yapılabilir. Mübarek geceleri özellikle bakıyorum ben herhangi bir sınav için sabaha kadar uyumayıp çalışabiliyor bir insan. Kazanıp kazanmayacağı da meçhul. Kazansa sonunda okulu bitirip bitirmeyeceği meçhul. Bitirse sonunda meslek sahibi olup olmayacağı meçhul. Bir meçhuller yığınına sabaha kadar uyumamak için sabredebiliyor. Halbuki burada muhakkak, mutlaka kazanacağımız ve asla zayi olmayacak, asla meçhule gitmeyecek bir kazanç var, bir hasılat var. Bir gecede ebedi saadeti aydınlatan, sonsuz ebedi ahireti kurtarmaya vesile olan muazzam bir hasılat var. Bunun için bir insan ne olur Allah aşkına bir gecesini feda etse, dayanabildiği kadar devam etse, o geceyi ihya etmek için Rabbim bu geceye itibar etmiş, ben nasıl bu geceyi sair geceler gibi geçiririm? Peygamber aleyhissalatü vesselam bu gece alemi şehadete teşrif etmiş. Ben nasıl bu geceye itibar etmeden Resulullah aleyhissalatü vesselamın bütün kainatın alkışladığı o geceyi ben nasıl uykuyla geçiririm diye kendimizi şartlamamız gerekiyor.
Öyleyse madem elimize böyle bir fırsat geçmiş, bir yılın bütün sıkıntısını, bütün tahribatını, bütün günahlarını, bütün açıklarını telafi edecek bir fırsat elimize geçmiş. Bu gecede özellikle Regaib Kandili'nde Kur'an'la meşguliyet. Sadece Kur'an'ı okumakla mı? Hayır. Bir de Kur'an'ın manalarıyla meşguliyet, hakikatlarla meşguliyet ve o gece insanlar ne kadar İslamiyet'ten uzak olursa olsun böyle mübarek gecelerde kalplerinde bir yumuşaklık, Allah'a karşı bir teveccüh, adeta böyle nasihat dinlemeye müsait bir hale geliyorlar. O gecede bu iman hakikatlarını insanlara ulaştırmak için gayret etmek, birilerini arayıp davamızı anlatmak en büyük yapılacak ibadetlerdir. Özellikle ve özellikle Regaib Kandili'nde salavata çok devam etmek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anmak ve ona salavat getirmenin çok büyük kıymeti var. Rabbim inşallah bu geceleri beraber ihya etmeyi nasip etsin. Birbirimize dayanak olacağız, birbirimize omuz omuza vereceğiz. İnşallah sizler ekran başında, bizler burada, gelebilenler bizzat burada omuz omuza verip inşallah o geceyi beraberce ihya edeceğiz. Nefsin, şeytanın elinden o regaib kandilini beraber kurtaracağız. İnşallah Allah hepinizden razı olsun. Bu arada kanalımızın inşallah çok güzel hizmetlere vesile olduğunu bizzat her gün yüzlerce gelen mesajlarla, her taraftan gelen müjdeli haberlerle görüyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Sizin gayretleriniz de bu hale geldi. Mutlaka abone olmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Bir de bildirim gelmesi için abone ol tuşunun hemen yanında zil işareti var. Oraya da tıklayıp bildirimleri açarsak açılan videodan devamlı haberdar oluruz. Bizim abone olmamız, beğenmemiz, kaydetmemiz, insanlarla paylaşmamız etkileşime vesile olup daha çok insanlara ulaşmasına sizler vesile olacaksınız. Cenab-ı Hak inşallah bu davadan bizi hissedar eylesin. Çünkü öyle diyor, Hakka hizmet büyük ve ağır bir taşı kaldırmaya benzer. Ne kadar eller imdadına yetişse o kadar memnun olmak gerektir. Gelin bu taşı hep beraber kaldırmaya çalışalım. Herkese tek tek tavsiye edelim. Bu dersleri herkesin kalbine, aklına, ruhuna inşallah taşıyalım. Bu seferberliğe hep beraber ortak olalım inşallah.